Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. The Forest oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers T V'den Mete, Fedup Samaniye'den Eray var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hoş bulduk Selim abi.
Aynen üçüncü bölümde arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çok ciddi bir yerli saldırısına uğramıştık. Ancak bu bölümde artık güçlendirmenin zamanı geldi değil mi beyler bu yere?
Ya bu bölüm bu bölüm efsanesi.
Kesinlikle.
Şu çiti bir bitirelim abiler önce. Şu benim.
Aynen aynen.
Çit ve yiyecek çok e, bizi zorluyor.
Zorluyor evet. Şu korumamızı
Aynen kesinlikle.
Çit ve yiyecek.
yaptık mı en azından dışarıdan saldırılar bitmiş olacak. Bir nebze.
Ben gençler buraya
Aynen öyle abi. Yapıştıran.
etleriniz için bir yer yapıyorum.
Tamam kardeşim.
Haberiniz olsun.
Tamam.
Etler böylece bozuldu, şey oldu, kokuştu falan da filan da hiç.
Ben bir
<laughs> Ya ona ihtiyacımız var zaten ya.
<laughs>
Evet.
Kesinlikle kesinlikle.
Hop.
Bu arada ben bir tane odun arabası yaptım.
Ha, burayı hallettikten sonra.
Odunları bununla taşıyorum. Geçen bölümde yaptım.
Harbi mi?
Aynen odunları böyle taşıyıp taşıyıp getiriyorum.
Bakayım.
Bak.
Ben bilmiyordum o aleti.
Harikasın Mete.
Bakayım Mete.
<laughs>
Geçen bölümde yapmıştım.
Arkamda sürüklüyor musun?
Bakayım ya.
Nerede hani?
Dur bak şimdi bak. Aha bak şurada. Görüyor musun?
Nerede abi?
Abi çok iyi. Oğlum kaç tane koyabiliyorsun bunun içine?
Valla beş tane falan koyabiliyorsun.
Oo çok iyi lan.
Oğlum çok güzel bir aletmiş yalnız. İyi, bayağı hoş.
Bunu da taşıyorum abi.
İyi, kolay gelsin.
Abi harika aynen.
Siz de çitleri atmaya devam edin. Akşam olmadan çitimizi bitirelim. Daha ben size çardak yapacağım. Orada çay demleyip çay içeceğiz. Sohbet edeceğiz daha.
Vay. Mete.
Evet böyle
Daha çardak yapacağız.
Kokuyu alıyor musun Mete? <laughs>
Ah, anam.
Oo.
geliyorlar. Misafirlerimiz var.
Allah'ın cezası.
Geliyorlar abi. Çılgınlar burada.
Hello.
Abi. Şuradan bir şunu kıralım. Musluğu açtım, tıpısını taktım. Musluğu açtım, tıpısını taktım. Musluğu açtım, tıpısını taktım.
Böyle şey var mı
Abi.
Bağırmayın lan.
çantanızda, koldur, bacaktır, sakatat, ne bileyim.
Bende var, geleceğim.
Bakayım abi.
Kol bacağı buraya asarsın.
İki tane bacak var bende.
Sus git git.
Oh, iki tane bacak harika.
<laughs>
Gir git. Lanet, lanet, lanet.
İnançsızlar sizi. O lan oğlum şşt, çekil şuradan.
Cezası.
Sakın vurma. Sakın vurma.
Ya çoluğunuz çocuğunuz olmaz ya.
Terbiyesiz.
<laughs>
Ya abi bunlar ne kadar çılgın bir şeyler ya.
İyi.
Bunu neyle beslediniz de bu
Hop.
Çay ekmek tamamlandı.
bu kadar hızlı bu?
Şunları bir asalım.
Abi şurayı önce bir kapatalım da. Ondan sonra başımızın çaresine bakalım beyler ya. Hop.
Hop.
Selim abi kol bacağı buraya asarsın evin bizim şeye.
Okey abi. Şey mi? Hmm, şey mi yapmıştın sen? Ne yaptın?
Etleri asıyoruz böyle bak buraya, gördün.
Ha.
Kol bacak yiyeceğiz artık Selim abi.
Vay.
Ne yapalım, kusura bakma.
Çok iyi lan. Çok iyi. <laughs> Severim ben ya kol bacağı.
<laughs> Ne yapalım abi?
Hele onun var ya. Böyle mangalı süper oluyor ya.
Eyvah Selim abi. Korkmaya başladım abi.
Abo Eray gitti.
<laughs>
Git.
Korkmaya başladım Selim abi senden.
Ulan ne adamsınız ya.
Mete, Mete arkamda dur, öldüreyim Mete.
Evet.
Sen de o.
Seni inançsız seni.
Hop.
Şu oğlum.
Terbiyesiz küstah. Yap. Oha bir de vuruyorsun. Bir de vuruyorsun.
Oy.
Oğlum burası dolap diyor lan. Ah taklaya geleceğim. Oha.
Aman aman.
Öküz gibi yapıştırıyor. Bir dakika dur kaçacağım abi.
Kaç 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 abi.
Kaç kaç öldürdüm Selim abi, sıkıntı yok.
Tamam harikasınız.
Hemen atıyorum. Selim abi öteki, öteki parça şeyini de yaparsın, kemik harcı.
<laughs> Adam direkt önüme attı cesedi ya. <laughs>
Dur ben de şurada bir hatunu indirdiydim. Onun cesedini getireyim bir saniye.
Evet. Bu arada arkadaşlar biz korunma falan yaptık kemiklerden.
Ha, hatun düştü.
Eray sağ olsun bize gösterdi.
Oo.
Arada Selim abinin sesi gidiyor.
Evet bazen oluyor.
Ee, duyamayanlar için zırh yaptık arkadaşlar.
Sesim
Hatta şöyle herkes bir toplasın gösterelim.
aynen.
Herkesin üzerinde var.
Aynen.
Mesela Eray'ın üzerindekinden bende de var. Böyle kemikten veya Selim abinin üzerindekinden bende de var. Kemikten zırhlar yaptık ki saldırılara karşı korunalım. Ha, gerçi benim zırhım,
Aynen.
Bir miktar daha evet. Dayanıklı olalım.
zırhım azıcık kırılmış ama ben bir daha yapayım.
Beyler oyunda ses yükseldiği zaman e, anlamadığım bir şekilde sesim size kötü gidiyor. Bunu çok yaşıyorum ben yani.
Oyunun sesi yükseldiğinde mi? Oyunda tansiyon yükseldiğinde mi?
Aynen. A- Aynen. Yok mesela az önce fırtına gibi bir şey çıktı mesela. Çok aşırı böyle <laughs> falan oldu. Orada benim sesimi
Hmm, anladım.
Ha.
etkiliyor. Ee, öyle bir nokta olursa şey yapın.
Tamam.
Tamam tamam haber ederiz.
Haber edin abi.
Sıkıntı yok.
Okey. Abiler odunlara girişiyorsunuz değil mi?
Girişiyoruz, girişiyoruz.
Aynen aynen. Ben direkt odun odun kasıyorum abi şu an.
Geliyorum.
Abi odunları atın ha. Çiti bitirelim. Bu, bu, bu akşam olmadan bitsin bu çitler hadi.
Tamam.
Çalışın lan çalışın.
Su içmem lazım. Ben birazcık şurada dinleniyorum göletin kenarında
Çalışmayanı
Aynen.
gelene kadar.
kırbaçlarım gece.
<laughs> İmece.
<laughs>
Çalışmayanı kapıda nöbet tutturma oğlum.
Dur.
Yamyamlarla takılırsınız artık.
İmece neydi ya? İmece diye bir şey vardı iş eğitiminde falan derste. Öyle bir derste sosyal bilgiler dersi.
Hmm.
İmece diye bir şey vardı. Neydi imece?
Evet evet imece.
İ M C.
İmece ortak iş miydi? Neydi ya imece usulü?
Ortak iş işte.
Değil mi? İmece oluyordu.
İmece usulü. Aha.
İmece usulü. Geliyor.
Hop. Hop.
Hoppa.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin.
Az kaldı kafama düşüyordu Mete.
Taklaya geleceksin. Evet yapmışlar.
Acıtmaz ama.
Acı.
Beyler buraya güzel yerleştik ya. Şaka maka.
Evet kesinlikle.
Ve hiç ölmedik ha.
Etrafı çalı çırpıyı da kırın da önümüzü görelim.
Böyle gidelim.
İşin kötü yanı evin birazcık yukarısında e, yamyam kampı var ve oldukça büyük.
Oo.
Orayı da alırız annem. Orayı orayı da kamu, kamulaştırırız.
Orayı ne olur bir ara ziyaret edelim. Lütfen.
Sen rahat ol.
Çünkü e, bayağı iyi malzemeler var gibi duruyor dışarıdan.
Aynen. <laughs>
Orayı da kamulaştırırız.
Eyvallah.
Aynen. Şöyle bir koyalım.
Orada imarı açalım Mete.
Oh. <laughs> Oğlum. Hop. Tamam. Cem bir gün bizi vuracak var ya.
Hop hop. Şöyle düşelim.
<laughs>
Oh.
Oğlum Cem, Cem geçen diyor ki.
Geronimo.
Cem geçen Skype'da şey diyor abi.
Abi e, şöyle söyleyebilirim. Yüzde kırkı bitti sanırım veya kırk beş, emin değilim.
Aynen aynen. Cem geçen Skype'da bana diyor ki abi.
Ha.
Ben sizi bitirin demedim mi onu? Yapmayın lütfen ama. <laughs>
Ha, yapmayın ya abi.
Lan ben adama ne cevap verdim dersiniz? Şöyle bir bitirelim. Oh. <laughs> Skype'ı yüzüme kapattı.
Ha, ben şu ablayı getireyim de.
<laughs>
Akşam ne yiyeceğiz haberiniz var mı? Yani iki kol iki bacak var.
Akşam şey ya. Billur yiyoruz billur.
<laughs> Mete.
Ben <laughs> Mete'nin popişinden
Akşam billur yiyeceğiz.
İyi sen kızart o zaman, ben bilmiyorum.
alalım bir parça ya.
<laughs> Şu ateşi bir yaksanıza.
<laughs>
Uzakta mısınız? Tamam gelmeyin. Gelmeyin ya.
Ne ateşisi ya?
Gelme gelme.
Yaşıyorum abi.
Sen gelme Mete.
Gider.
They are working.
Mete sen gelme abi.
Lan sanki Rohan şeyi yaptık ya.
Hop.
Rohan suru yaptım yemin ediyorum buraya.
Ama güzel durdu. Şu sadece evin karşısındaki tarafa bir defensive spike yapmamız gerekebilir belki.
Tabii tabii oraya yapacağız abi.
Çünkü
Oraya korkuluklar ve defensive spike.
Hop.
hmm, aynen.
Kazıklar.
Bir şey yapamasınlar.
Korkuluklar falan dışarıda olacak. Ben evimin içinde korkuluk istemem ama Nike.
<laughs> Abi şunu da alalım.
Evet.
Beyler en fazla iki tane mi taşıyoruz ya?
Uf, karakterim yoruldu. En fazla iki tane odun taşıyabiliyoruz Selim abi, evet.
İşte ben o yüzden bu odun arabasına yaptım. Siz de yapın abi.
Oyun ilk başladığında üç tane taşıyoruz diye bir izlenimim var ne- nedense. Öyle bir aklımda öyle bir şey kalmış. Hop. Dur dur dur. Oha. Lan Mete çekil.
Aa! Aa!
Çekil.
Selim abi.
Dur. Ah!
Ölmeyin.
Mete! Mete dur, yardım edeceğim sana.
Beni kaldır.
Ölme kardeşim.
Abi
<laughs>
Vallahi Mete hayata döndüm bir anda abi gözlerimde.
Abi Mete popişini kurtardım, yarısını alırım bak ha.
Abi şuradan vereyim ha.
Çok dikkat edin. Ben burada size ateş yapıyorum.
Şuradan bir kulp al hadi. Al hadi.
Ulan ya.
Oğlum herif inme gibi indi lan.
İyi mi? <laughs> Mete fenalaştı.
<laughs> Abi çok kötü çaktı ya. Osmanlı tokadı gibi vuruyorlar ha.
Ben burada bir ağaç kestim.
Vallahi
Ağaç kayboldu.
şolusu ya. İş üzerinde yakaladı beni ya. Arkamdan saldırdı.
Ya yapar canım yapar.
Bu şey gibi.
Vay.
Rainbow Six'te delik açıp arkadan sıkmak gibi ya. Al.
Aynen. İyi ki bağırıyorlar. Geldiklerini belli ediyorlar.
Aynen.
O işin iyi o yanı var.
Aynen.
Bu arada yukarısının olduğu yerde bir sürü odun gördüm ben.
Vallahi.
Galiba yanılmıyorsam.
Hop. Hop.
Şu an.
Ya bir kişi şey demişti sanırım.
Hop.
E, bu ağaçları dinamitle havaya uçurabiliyoruz. Böylece iki üç tanesi aynı anda bum düşebiliyor.
Aa evet. Yapabiliriz. Yapabiliriz. Varsa dinamit.
Ama
Tamam.
Geçen bölümde yapmıştın.
maalesef yok. Maalesef dinamitimiz. Aa, dinamit bende
Kart
Sen yaptın ya geçen bölüm.
vardı, bir dakika.
kart lazım değil mi onlar için?
Dinamit mi yaptım?
Şey elektronik kart abi.
Hmm.
Elektronik kartla circuit. Aa, bende aslında var circuit ama
Şey anakart lazım abi.
Aynen.
saat lazım, bir de bozuk para lazım. Evet.
Ha, bozuk para bende var.
Bozuk para eksik. Var mı? Ama veremiyoruz.
Herhalde.
Trade yok.
Abi şöyle bir yapıştıralım.
Takas yok yani bildiğim
Yo yo bozuk para yok.
Güzel.
kadarıyla.
Bozuk paralar suyun içinden çıkıyor herhalde genelde denizlerde.
Oo, oğlum kale gibi oldu lan burası.
Evet. Kumsalda falan çıkıyor Mete. Kumsalda uçuyorsun.
Daha dur abi neler yapacağız. Acaba çatı yapabiliyor muyuz üstüne ya?
Harbiden süper görünüyor.
Mete sanırım yapabiliriz.
Üstüne roof.
Ama e, çok zaman alır ve çok fazla odun gerekiyor.
Yaparız değil mi?
Ama yaparız. Muhtemelen yapabiliriz.
Yaparız canım. Yani burada işimiz daha çok. Bu seri öyle hadi üçüncü bölümde bitecek bir seri değil.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Daha mağaralara inmedik. Yüzeyi fethedeceğiz.
Ya sen ne yapıyorsun?
Ondan sonra.
Hop. Oha. Az önceki bug'ı gördün mü abi?
Ne oldu?
Hayır.
<laughs> Kütük on takla attı ya.
Harbi mi?
Aynen aynen.
İlk bölümde de ben de yük- göğe, göğe yükselmiştim.
Keşke on tane çıksaydı.
<laughs> Abi bir bug oluyormuş. elli tane odun bir anda. Of be.
Vallahi bir anda tamamlanır. Bu da geliyor.
Beyler ben bayağı koydum.
Bir kere biz beyler bu oyunda bir kere neyle karşılaştım biliyor musunuz? Cem'le oynarken Habire böyle yerli spawn oluyordu. Rahat var ya elli tane yerli spawn oldu. Hatta videomuz var, izleyebilirsiniz.
Yuh.
Abi vuruyorsun peşine üç tane spawn oluyor direkt.
Şeyde e, yüzeyde miydiniz? Mesela şeyde mi?
Yüzeydeydik, yüzeydeydik.
Mağarada.
Aynen, aynen. Yok yok yüzeydeydik. Yani böyle buna yakın, buna benzer bir yerdeydik. Abi bir tane vuruyorsun üç tane çıkıyor falan. Böyle sıra sıra dizildiler ha.
Abo.
Hmm.
Abi var ya deli gülmüştük onda ya.
Hangi e, yapısıydı hani şeyde?
Okey ben.
E, hangi versiyonuydu acaba? Çünkü sıfır otuz falan diye gidiyor şu an mesela oynadığımız yayın sıfır otuz yedi sanırım.
Abi şöyle bir şey söyleyeyim.
Aynen.
Abi bir sene önce falan oynadık ya.
O ya rahat on yedi falan vardır.
Aynen muhtemelen.
O.
Muhtemelen evet, evet, evet.
Muhtemelen. Muhtemelen. Ki bu kadar da optimizesi iyi değildi zaten. Birçoğunuz biliyorsunuz.
Ya şu an çok iyi optimizasyonu ya.
Yok, yok.
Aynen optimize gayet iyi.
Yani multiplayer'da bu kadar stabil oynuyor olabilmemiz.
Çok stabil kesinlikle.
Aynen. Muhteşem bir şey.
Helal olsun.
E, şey tarafı bitti. Geniş tarafı. Haberiniz olsun.
Tamam.
Harika.
Ön tarafı tamamlanmış.
Abi.
Yanlar kaldı ya, bitti sayılır.
Evet.
Aynen aynen.
Vallahi abi kalabalık işte hakikaten ee, iyi ya.
Haydi.
Kalabalık olunca
Aynen çok güzel değil mi?
Yani akşamı rahat geçireceğiz beyler.
her şey kolay geliyor. Kesinlikle.
Akşamı rahat geçireceğiz, onu söyleyeyim.
Akşamı aynen rahat geçirmemiz lazım.
Yalnız e, akşama biraz yamyamlık yapacağız. Onun haricinde sıkıntımız yok.
Evet.
Aynen.
Yiyecek normal şeyimiz yok.
Bacak yiyeceğiz.
Aynen aynen.
Bu, bugün sakatat yiyoruz hocam.
Evet akşam e, sakatat yiyeceğiz maalesef.
<laughs>
E ne yapalım? Hayat. Hayat. Hayat.
Mete bu araba işini iyi buldun ya. Oha! Abi!
Ne oldu?
Ne oldu?
Canım sıfır!
Ne?
Nasıl sıfır?
Az önce ne oldu?
Selim abi ne oldu?
Ölüyorum oğlum.
Nasıl ölüyorsun ya?
Ölüyor musun?
Abi şimşek mi çaktı?
Eve gir. Selim abi eve gir Selim abi eve gir.
Abi canım sıfır oldu.
Kan olmuş Selim abi, her tarafın kan olmuş.
Şimşek mi düştü Selim abinin üstüne? Ne oldu?
Abi herhalde şimşek düştü. İnan hiç bilmiyorum. Şuraya doğru gittim.
Yıldırım şimşek düştü ya. <laughs> Yıldırım düştü adam.
<laughs> Bir dakika anlamadım Selim abi.
Abi.
Gir eve gir Selim abi eve gir.
Abi taklaya geleceğim. Dur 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 dur.
Bir şey görmedim. Vallahi arkanda bir şey yok.
Ben de görmedim.
Sıkıntı yok. Şey yapma.
Abi gözünü seveyim.
Sese tepki verebildim sadece. Abi me- medkit olabilir çantanda.
<laughs> Çok ilginç. Selim abi gir eve gir gir.
Medkitini kullan. Bir tane.
Abi medkit'i kullanmışım. Şeyleri içtim ya. Uf, neyse tamam. Şu an düzeldim.
Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok değil mi Selim abi?
Yok yok abi ölüyorum zannettim ya.
Aman. Aman abi aman.
Lan oğlum ne kadar korktum ya. Direkt sıfıra düştü ya. Sıfır.
Canın mı? Tamam. Ee, oyunda sanırım öyle bir dinamik var ama yağmur yağdığı zaman şimşek e, yıldırım düşüyor diye biliyorum.
Aynen.
Bence ben de ki yıldırım sesi duymadım yani.
Yağmur yağıyordu abi. Bende yağıyordu. Bende yağmur yağıyordu.
Tırstım lan bir, an, bir anda ne oluyoruz deyince.
Lan oğlum ödüm koptu ya.
Vay be, çok ilginç şu an.
Selim abi şey olmuş olabilir mi?
<laughs>
Odun düşmüş olabilir mi kafana?
Yok, odun can acıtmıyor.
O da muhtemel.
Öyle mi?
Ben ilk onu düşündüm zaten de ağaç kesmiyordum ama ben o zaman.
Evet. Ee, odun şey yapmıyor.
Ha.
Ee, problem değil. Yalnız odun eve düştüğü zaman evi yıktığını biliyorum. Böyle büyük ağaçların. Fakat biz kafamıza düştüğü zaman bir şey olmuyor.
Hmm.
En azından şimdilik.
Aman hocam. İyi, önümüzde bayağı açtık ha.
Aman abi.
Evet.
Aynen. Oğlum çok güzel yerleştik buraya.
Bak tam yukarıda mesela evler var. Görmüşsündür belki
Ben şu ağacı
Yukarı
yerlere ait.
keseceğim ya.
giderken gördüm gördüm abi aynen.
Gördün değil mi?
Oralar oralar oralara uğrayacağız hocam, bir dur. Bir durun, oralar bizde.
Bayağı bak buradan gözüküyor mesela. Bak komşumuz canım benim. Hey, merhaba.
<laughs>
<laughs> Merhaba, akşama keseceğiz seni.
Biz de akşama geliyoruz. Akşama gelsenize ziyarete. Film falan izleriz.
Ha, aynen, gelsenize geçen bölümdeki gibi. Ha? Çay içeriz, sohbet ederiz.
Hop.
Aynen. Tanırız birbirimizi.
Hop hadi oğlum. Hadi düş. Beyler bu ağaçlara tırmanıp atlıyorlarmış ha ona göre.
Abi onlar onlar evet.
O yüzden yakındaki ağaçların hepsini kestik abi.
Aynen.
Sanırım senin yanında bir tane var Selim abi.
Aynen aynen onları ben keseceğim. Onlar bende. Şöyle
Ya şu araba
Karnım aç.
yapalım.
işini araba işi çok iyi oldu. Odunları çok rahat taşıyorum ya.
Harika ya harika.
Değil mi?
Oha.
Benim karnım çok aç. Benim karnım çok aç.
Şuradan geçebiliyor muyum? Bu ne oğlum?
Çitimiz tamamlandı mı? Var mı başka bir yer?
Abi aynen.
Ee, öbür taraf kaldı. Öbür taraf.
Ha, diğer taraf mı?
Evet.
Bu taraf var aynen.
Selim abinin orada bir tane boşluk var abi, sen onu bir tamamla.
Mete yerin varsa şunları da al.
Onu ben onu ben hallediyorum. O bende.
Mete dur dur. Yerin varsa bundan da koyayım sana.
Koy. Getir.
Var mı yerin? Emin değilim.
Var var.
Var mı? Dur neyle koyuluyor?
C'ye
Ha, C ile koyuluyor. Dur şunları da vereyim hemen.
çok iyi ya, senin koyuyor olabilmen de güzel.
Aynen harika ya.
Evet hakikaten öyle.
Bir daha koy bakayım. Aa, koyabiliyor mu lan daha?
Koydum.
Bir daha getirsin Eray.
Abi e, odun kalmadı. Kütük kalmadı.
Bir kez. Bekle, merak ettim. Max kaç alıyormuş?
Hop burası bitti abi.
Selim abi orayı bitirdi. Gel Mete. Aa var Mete, burada var. İki tane daha var. Oh, dört tane daha var.
Ha, bir koy bakayım. Güzel.
Bu önü kapatacak mıyız beyler?
Sanırım alıyor ya.
Ne diyorsunuz?
Aa, o koy koy.
Vallahi aldı.
Koy.
Önü kapatacak mıyız?
Abi önü kapattık. O tarafı da kapatacağız.
Yok yok diğer tarafı.
Mete dur.
Aa, koy
Diğer tarafı da kap.
<laughs> Oğlum bayağı bayağı aldı yalnız.
lan daha. Oha.
Mete bir tane daha var.
bir, iki, üç, dört, yedi, on, on bir tane var şu an burada.
Hatta iki tane daha var. Gel gel. Ciddi misin? Hadi bunlar olsa on üç olacak.
Evet.
Geliyorum ben sana doğru. Sen şeye git.
Bence bir tane daha alır, başka almaz.
Ha, oradaki boşluğu mu doldurur diyorsun?
Hmm.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Ee, Mete koyamıyorum.
Oha.
Almıyor.
on bir tane mi alıyormuş?
on bir taneymiş demek.
Tamam. Tamam, getir abi.
Oğlum harika. <laughs> Şuraya bak kaç tane küçük.
Nasıl abi mevzu? Şahane mi?
Mükemmel, mükemmel abi, mükemmel.
İnanılmaz güzel.
Mükemmel. Oradan geçir bakalım.
Okey.
Bunları kesebiliyoruz ha bu arada.
Sanırım bir, iki, üç. Mete bunlar bitirebilir.
Ha, o şey.
Tamamlayabilir bunlar, emin değilim.
Dur bakalım.
Ben şu ağacı keseyim mi?
Evet.
Garanti olsun. Ben de şu ağacı da bir keseyim bakalım.
Aslında bunu da keselim ya. Dur bakayım ya.
Kes abi, sen de onu kes.
Aynen.
Karnım çok aç ya. Ne yiyebilirim? Ee, yiyecek hiçbir şey yok. Ah, snack bar var. Hadi bir tane yiyelim. Biraz idare etsin beni.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şunu da keselim. Mo- Lan oğlum.
Geliyor.
Tamamdır abi.
Evet.
Evimiz hazır.
Okey. Harika. Ön, sen önü de hazırla abi. Bu odunlarla biz direkt önü de yapalım ya.
Başka neresi kaldı?
Şu su kısmından gelmiyorlar bunlar.
<gasps> Gençler ev duvar yıkıldı.
Ne?
Oha!
Ağaç düştü evet.
Na o Allah cezanı vermesin.
Hani? Hayat bizi neden yoruyor?
Bizi neden yoruyorsun?
Dur hemen yaparız. Abi sıkıntı yok.
Hemen yapalım. Mete sen şeyi giyer abi. Ee, ben şunu
Dur.
Sen aynen aynen
giyiyorum bir yandan.
Hatta iyi oldu.
sen şeyi yap.
Bir yerde iyi oldu. Buraya da kapı yapayım.
Abi kesinlikle. İyi ki ağaç çıkmış yani burayı.
Aynen. <laughs> Ulan Eray.
Mete sen yap abi.
Ha, lan oğlum bu da gidiyor.
Eyvah eyvah.
Hayır.
Daha düşme.
Neyse dört tane falan çok gitmedi.
Ha, tamam neyse sıkıntı yok.
Neyse.
Tamam.
Yıkın abi. Daha yıkın ya.
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
Yıkın abi. Aman.
Abi sen buraya şablonu çak biz hemen yapalım.
Hayır çak.
Ama neden? Abi, ağaç kesmeye korkuyorum şu an.
Yok yok onu o, o.
Yakından kesmeyin abi, yakından.
Bunu keseyim mi? Abi, burası uzak sanırım. Ben bunu kesiyorum.
Onu kes kes kes. Gördüm senin olduğun yeri. Kes onu.
Aa, yerli geliyor. Yerli geliyor. Canım benim.
Tam bir kapı buraya yaptık.
Merhaba. Hop.
Tamam.
İyi seyirler.
Lan oğlum.
Ee,
Şşt.
Gel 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 canım benim gel. İyi senin.
Sen bir şekil yap Mete de ben şunları koyayım hemen.
bana yaklaşmasınlar.
Geçen...
Tamam.
Sen e, kalabalıklar sanırım, emin değilim. Yok gitti bir tanesi pek. Ben şu ağaç.
Abi sen şablonu çıkar hemen.
Şöyle abi.
Tamam. Çıkardın mı?
Bir şey öğrenmeye mi geldin?
Okey. Tamam okey.
Hayırdır?
Bir de şuraya.
Terbiyesiz. Aa, sana vurdum.
Yok yok bana vurmadın abi.
Tamam.
Tamam. Sıkıntı yok. Biz işimize bakalım.
Oğlum şunları bir kapalım.
Gece çünkü zaten ziyaret edecekler bizi.
Şöyle bir kapalım.
Siz iyice kapatın.
Aynen.
Bir de şurası kaldı. Orayı da halledeyim hemen.
Geliyor.
Tamam.
Size gelmiyor, korkmayın.
Oğlum.
Tamamdır.
Tamam abi sen onları da yapıştır. Ben şuradan odunları alayım.
Kaç tane eksik acaba?
Tamam. Abi beş on tane eksik galiba. Bakayım bir. üç, altı, dokuz, on bir.
Selim abi gel. Yanındaki ağacı da kes abi.
Tamam. Şunu mu?
Allah.
Hangisi? Neredesin abi sen?
Hemen arkadayım.
Tamam ben şunu alayım ya.
Oha çok saçma. Niye böyle oldu? Bir saniye.
Boşluk mu kalıyor?
Merhaba. Merhaba. Kabilenin reislerinden biri geldi sanırım.
Şunu da...
Ha tamam. Abi şimdi oldu.
Hop.
Şimdi,
Tamam
Gençler.
şimdi, şimdi.
harika. Tamam.
Reis mi geldi?
Evet.
Hayırdır?
Savaşmamız çok büyük reis değil de az büyük reis.
Az bir. <laughs>
<laughs> Oğlum hadi bakalım.
Hadi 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 bitirelim şurayı. Hadi.
Aynen aynen hadi. Bak burada odunlar var Mete.
Hadi bitti sayılır. Bak onları al. Şiretle bak onları.
Gençler üç kişi, iki kişiler.
Bak onları şiretle adam hasretme.
Birisi bayan.
Şşt, alo. Ablacım hayırdır? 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 Hayırdır?
Reklam. Hani başka mahalleye lan.
Terbiyesizlik yapmayın burada. Niye terbiyesizlik yapıyorsunuz?
Yürü. Başka mahalleye
Niye anonim oluyorsun? Abi indirdim bunu.
İnşallah eşekler sizi. Salmayın.
Biz o, abi o zaman full kemik yapalım ya.
Şu işin haricinde artık salmayın dedik ya.
Kaç yıldır yaşamışsınız bir oku bile bulamamışsınız ya.
Ha ya biraz insan olun ya.
Biraz insan kıyafet falan yapın kendinize ya.
İyi bir durmayın artık ya.
Yeter bağıra bağıra nereye kadar oğlum? Diliniz de mi yok aranızda?
İnsan insanı yer mi ya? Böyle terbiyesizlik görmedim ya ben.
Böyle bir hayvanlık olabilir mi ya? Ne yapacağım?
<laughs>
Benim bacağımı ne yapacaksın sen?
Evet. Evet.
Abi
Abi
Bak yine geliyor.
hop.
güzel olsa ben zaten kesip veririm.
<laughs>
Vallahi ben kesip vereyim yani ha. Ne yapacaksın?
Lan Mete.
Kokar o.
Lan. Oha.
Sanırım beş altı tane odun kaldı. Emin değilim.
Tamam.
Abiler dokuz tane dokuz.
dokuz tane. Aa pardon altı yazıyormuş zaten ya, kusura bakmayın.
dokuz tane.
Benden e, dört tane geliyor.
Tamam.
Geliyor.
Hop. iki tane de benden geliyor.
Geliyor.
Hop.
Oh yeah.
Oh yeah. Alright.
Oğlum benim.
Abi.
Heh.
Şunu da yaptık.
Tamam. Bu da güzel.
Başka.
Bir ağaç kaldı.
dört tane daha. Bir ağaç kesersek tamamız.
Bir ağaç.
Bir tanesini bir tanesini koydum ben.
Bir hatta üç olacak. üç.
Ben şu ağacı kesiyorum. Haberiniz olsun. İsterseniz siz de gelin buna vurun daha hızlı düşsün.
Tamam. Tamam geliyoruz abi.
Anam.
Allah.
Oo, ni.
O kim o? Babası mı geldi?
Yok yok sıkıntı yok. Ben hallediyorum. Siz ağacı kesin.
Sütün sümüğünüz.
Tamam.
Siz ağacı kesin, ben hallediyorum.
Hop yapıştır kardeşim.
Siz kim köpeksiniz ya? Tamam abi gidiyor.
Abi geliyor.
Hallettim.
Hop. Bakayım bir deneyeyim hatta.
Lan lan.
Dur deneyeyim. Yok olmuyormuş.
Çok
Az önce bana yıldırım çarptı ya. Bak şimdi denedim biliyor musunuz? Direkt ağacı denedim olmadı ya. Okey.
İşte bu be.
Evet işte bu.
İşte bu. Beyler çok güzel oldu.
Tamamlandı.
Yenisi daha güzel oldu. İyi ki yıkmışsın Eray.
Vallahi yenisi daha güzel oldu.
<laughs>
Bak kapımız da var artık.
Aynen arkadaşlar.
Evet. Biraz kapı var. Tek sıkıntımız aydınlık. Onun haricinde
Aynen.
Evet ışık.
hiçbir problemimiz yok.
Beyler.
Onda
Onu da totemlerle halledeceğiz arkadaşlar.
Güzel çalıştık. Akşam yemeğimizi yiyip bölümümüzü kapatalım.
Aynen.
Gelin.
Aynen. Aynen abi. Nerede? Hazır mı?
kol bacak var burada gençler.
Şöyle.
Maalesef bunlar kuruduğu için kuru kuru yiyeceğiz bunları.
Aynen abi. Kolu bacağı yiyin direkt.
Vay.
Kolu bacağımızı yiyebiliriz.
Selim abi. Yok.
Oh.
Biraz acı gelir. Bir sendelersin ama kendine gelirsin.
Oh mis mis mis. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik.
Tamam. Ben doydum.
Güzel bir şekilde etrafı çevirmeyi başardık. Bir sonraki bölümde muhtemelen avlanmaya çalışacağız arkadaşlar. Daha çok gelişeceğiz ve daha güçlü olacağız. Zırhlar yapacağız. Bakalım bu seride bizleri neler bekleyecek. Hep birlikte göreceğiz. Bu arada hem mister Gamers T V hem de Fedup Samaniya'yı sağ üst tarafta görebilirsiniz. İkisinin de süper kanalı var arkadaşlar. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Eyvallah abi. Çok teşekkürler. Aynı şekilde bizlerin videosunda bulunan, videolarında bulunan kartlardan Selim abi ve Eray'ın linklerine de ulaşabileceksiniz. Tekrar tekrar teşekkürler. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar.
Hoşça kalın.
Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.